Bu adamlar ne yapıyor? Meditasyon nedir? Ne işe yarıyor? Bu soruların hepsinin cevabını bu videoda alacaksın. sekiz yıl meditasyon yaptım ve sana etkisini paylaşmak için bu videoyu yaptım. Sabrım yüksek, insanları yargılamayan biri oldum. Açık görüşlü oldum, sosyallikte doğalım. Hayatım bana sunduğu fırsatları çok daha rahat değerlendiriyorum. Öncelikle meditasyon nedir? Meditasyon düşünmeyi bırakıp akışta olduğun, bir şey yapma ihtiyacı duymadan gözlemci moduna geçtiğin, illüzyonlardan arındığın, duygusal durumunu yönlendirebilmeyi, farkındalığını yönlendirebilmeyi öğrendiğin pratiklere verilen isim. Neden meditasyon yapmalısın? Meditasyon neden yapılır? Bu soruyu cevaplamamız için öncelikle meditasyon neden önemli? Bunu sormalıyız. Meditasyon ne işe yarar? Bu konuyla alakalı yakın zamanda yapay zekanın da yardımıyla beraber uzunca bir makale hazırladık. Son zamanlarda danışanlarımın en çok karşılaştığı problemlere karşı nasıl çözüm üretiyor düzenli meditasyon yapmak? Bunu detaylı o makalede açıklıyoruz. Linkini videonun altına bırakırız. Gider bakarsın ona. Şimdi istersen meditasyonun bilimsel faydalarından bahsedelim birazcık.
Bu bulduğumuz araştırmada meditasyonun dikkat, hafıza, ruh hali, duygusal regülasyon gibi bazı şeylere nasıl fayda sağladığını ele alıyor. Daha önce hiç meditasyon yapmamış on sekiz kırk beş yaş arası denekleri alıyor. Bazılarını podcast dinletiyor on beş dakika boyunca. Burada on üç dakika demiş de on beş diyelim biz. Yuvarlak yapalım. Bir de denek grubuna da meditasyon yaptırmış. Hipokampal işlev, duygusal düzenleme üzerindeki etkilerini inceledik diyor. Yani bu hipokampal prefrontal korteks genel olarak beynimizin hafızayla alakalı bölümü. sekiz haftalık günlük meditasyonun negatif ruh halini azalttığı, dikkat, çalışma belleğini geliştirdiğini, durumluk anksiyete puanlarını azalttığını bulduk diyor. Başka bir araştırmada
Meditasyonun mental sağlığa olan etkisini görüyoruz. Klinik bir çalışma olmuş. Sağlıklı yetişkinlerden oluşan bir grup üzerinde uzun ve kısa süreli farkındalık meditasyonu eğitiminin duygusal depresyon, anksiyete, kronik ağrı ve madde bağımlılığı gibi problemleri iyileştirebileceğini bulmuşlardır. Ayrıca dikkat sorunları, travma, düzensiz yeme ve ciddi akıl hastalıkları üzerine de etkili diyor. Burada bir fotoğraf var. Buna beraber bakalım. Burada gördüğün gibi mindfulness meditation çalışması hiçbir tedavi yapmamaya karşı depresyona olan etkisini görüyoruz. sıfır ile bir arasında bir etki ele alınmış. Şu çizgi sıfırı gösteriyor. Genel olarak bu klinik çalışmalarda en çok şurada sonuç görünmüş. Yani yüzde elli.
en az etki görünmüş. Anksiyete için yüzde yüz ile yüzde elli arasında bir etki görünmüş gördüğün gibi, en çok da burada. Acıyı azaltma konusunda etkisi de burada belirtilmiş. Bir de madde bağımlılığı sıfır ile yüzde altmış arasında bir etki gösteriyor ki bence bu gayet güçlü bir etki. Aktif kontrol grubu için ise gördüğün gibi bu kadar alanda olmuş etkiler. Bir de kanıta dayalı klinik tedaviye karşın mindfulness meditasyonunun etkisi neredeyse eşit depresyon için. Hem mindfulness meditasyonu işe yarıyor hem de geliştirilmiş tedavi yöntemleri işe yarıyor. Anksiyete için ise meditasyon bir tık daha az etki göstermiş klinik tedaviye göre. Şu anki baktığımız çalışma meditasyonun beyin üzerindeki etkilerini anlamak için bazı araştırmalar yapmış. İki farklı grup insanı incelemiş. Bir grup uzun yıllar boyunca meditasyon yapan kişiler, on bin saat neredeyse. Öteki grupta sekiz hafta meditasyon yapan kişiler. Uzun süre meditasyon yapmak üzücü şeylere karşı daha az tepki vermemizi sağlarken kısa süreli meditasyon bile beynimizin duygularımızı daha iyi kontrol etmesine yardımcı olabilir. Bir makine kullanmışlar. Bu makine insanların duygusal resimlere bakarken beyinlerinde neler olduğunu gösteriyor. Beyin duyguları kontrol eden kısmına amigdala deniyor. Şimdi burada amigdalanın aktivasyonunu gösteriyor. Negatif veya nötr fotoğraflara karşı. Süredir meditasyon yapanlar ya çok negatif tepki vermiş ya çok pozitif tepki vermiş. Ama uzun süredir meditasyon yapanlar daha çok sıfıra yakın, yani nötre yakın kalmışlar. Burada da pozitif ve nötr. Uzun süredir meditasyon yapanlar neredeyse sıfır tepki vermiş, hatta sıfırın altında tepki <laughs> verenler olmuş. Kısa süreli meditasyon yapanlar da buralarda. Bunlar da Om Retreatment Practice, yani Om diye çalışma yapılıyor ya hani. Saatler geçirdikçe Om yapmak konusunda beyinlerinin duygusal tepki vermeleri böyle gitgide azalmış gördüğün gibi. Şöyle aşağı doğru bir çizgi oluşmuş. Keza burada birinde meditasyon yapılmış, birinde sağlık çalışmaları yapılmış. İşte spor falan herhalde. Meditasyon çalışmaları yapanlar çok daha az tepki vermiş. Gördüğün gibi gene nötr kalabilmiş. Prefrontal korteks ile amigdala arasında meditasyon yapmış kişilerde daha fazla o bağlantı oluşabiliyor. Prefrontal korteks e, mantıkla alakalı. Amigdala da duyguyla alakalı. Yani mantıkla duygu arasındaki o bağlantıyı meditasyon yapanlar daha çok kurabilmiş. Negatif fotoğraflarda da aynı şey gerçekleşmiş. Pozitif fotoğraf gösterdiklerinde de aynı şey gerçekleşmiş. Son olarak non-reactivity, yani tepki vermemek. Maviler daha az meditasyon yapmış kişiler, kırmızılar uzun süredir meditasyon yapan kişiler, tepkisizlikleri çok daha yüksek gördüğün gibi. Bu arada hatırlatalım, düzenli meditasyon ekibimize katılarak bizimle düzenli meditasyonlar yapabilirsin. Son olarak bu makaleyi bir inceleyelim. Kısacası bir grup insan iş yerinde sekiz hafta boyunca meditasyon yaparsa meditasyon yapanların beyinleri daha mutlu hale geliyormuş. Ve bağışıklık sistemleri grip aşısına karşı daha güçlü tepki veriyormuş.
Şimdi gel gelelim bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, negatif enerji nasıl atılır? Öncelikle negatif enerji atıldıktan sonra tekrar tekrar geri gelebilir. Eğer bu problemi yaşıyorsan videonun altındaki web sitemizden formu doldurup bizimle etkileşime geçeceksin. Altındaki duyguları salman gerekiyor. Bunun için özel bir meditasyon var. Benim yönlendirmeli yaptığım bir video. Bu videoyu izleyerek o negatif duygularından arınabilirsin, frekansını yükseltebilirsin. Ama o videoya tıklamadan önce sana şunu söyleyeyim. Negatif enerjiyi tutunduğun illüzyonlardan kurtularak asıl atabilirsin. Bir enerjiyi negatif yapan şey senin ona karşı bakış açın, gerçekliğinde yarattığı illüzyon ve ona verdiğin güç ve ilgi. İlgi vermeyi bırakırsan, odağını vermeyi bırakırsan o negatif enerji sana tutunmayı bırakacaktır. Daha da seni kontrol edemeyecektir. Daha da senden herhangi bir tepki koparamayacaktır. Amacımız da bu zaten. Negatif enerjiden arınmak demek, senin gerçekliğinde, senin algında hiçbir negatiflik kalmaması demek. Tabii negatif, pozitif, bu ikisinin arasındaki ayrım bizi dualiteye düşürür. O da başka bir videonun konusu. Bunlardan bahsetmişken meditasyonun zararlarından da biraz bahsedelim. Çünkü bu göz ardı edilen bir şey. Spiritüel ego maalesef gelişebilen bir şey. Bolca meditasyon yapan insanlar kendilerini diğer insanlardan arınmış, yüce görebiliyor. Halbuki meditasyonun asıl amacı egondan sıyrılmak ve e, halka karışmak, insanlara karışmak, kendini kimseden üstün veya alçak görmemek, bu toplumsal tabakaları oluşturan illüzyonlardan arınmak. Buraya sana bu konuyla alakalı komik bir fotoğraf koyacağım. Bir de benim deneyimimde meditasyonun zararı gereğinden fazla yapılırsa ve tek çözüm bu olarak görünürse. Eğer sitemize gidersen orada kişisel hikayemi anlattım. Bayağı samimi bir şekilde anlattım o kişisel hikayeyi ve o hikayede durgunlukla hareket arasında bir denge bulmaktan bahsediliyor. Bazen aksiyon alman gerekir, bazen laptopun başına geçip bol bol çalışmak gerekir. Bazen de bir manzaraya karşı, gün batımına karşı, doğaya karşı oturmak gerekir. Bir yerde oturacaksın, rahatına bakacaksın ve zihnini boşaltacaksın. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Oh, dinleniyorum. Beynim dinleniyor, bedenim dinleniyor. Çünkü bazen bedenimize dinlenebilirsin, rahat olabilirsin. Rahat moduna geç Demeyi unutuyoruz ve vücudumuz sabahtan akşama gergin kalmış oluyor. Meditasyonun zararı şu, kısa süreli hafızadan kaçış yapıyor seni. Geleceği planlamadan biraz uzaklaşıyorsun, geçmişten de kaçıyorsun. Yani her saniye geçmiş oluyor ya. O yüzden kısa süreli hafızayı da boş vermek durumunda kalıyor beynin. Biraz gereğinden fazla yaparsan kısa süreli hafızan gücünü kaybedebilir. Bunun olmaması için sana tavsiyem, evet meditasyon önemli, her gün yapılmalı ama gün boyunca sabahtan akşama yapılmamalı. Başka rutinlerin olmalı. Yani spor, iş, güç, sosyalleşme, bunların hepsi olmalı. Bunları duyduktan sonra meditasyona başlamak istiyorum dediğini duyar gibiyim. O yüzden videonun devamında meditasyona nasıl başlanır diye bir bölüm ekledim. Meditasyona başlarken ilk merak ettiğin şey muhtemelen meditasyon nasıl yapılır? Meditasyonu yapmadan önce yerinde olması gereken bazı şartlar var. Mesela meditasyonu aç karnına yapmalısın. Bedenin aralıklı oruç durumunda olduğunda, yani buna bilim dünyasında ketosis deniyor. Ketonlar beynin enerji kaynağı. Eğer ketonlar yüksek olan bir anda yaparsan beynin çok daha kolay ana odaklanma görevini gerçekleştirecektir. Tabii ki vücut da rahat bir durumda olduğu için çok daha etkili geçer meditasyonu. O yüzden meditasyona başlamadan önce aç karnına olduğuna dikkat et. Bazı insanlar da bir kez meditasyonu deniyor ve bir daha da yapamıyor. Diyor ki neden meditasyon yapamıyorum? Faydalarını açık ara biliyorsun ama yapamıyorsun. Geldik yaşanan büyük bir probleme, meditasyona odaklanamamak. Beynimiz her bir şeyde ilk defa zorlandığı gibi meditasyonda da ilk kez yaptığın için veya uzunca bir süredir yapmadığın için zorlanacaktır. Nasıl ki hiç spor yapmadıysan ağır bir dumbbell'ı kaldıramaman gibi. O yüzden sana tavsiyem ilk başlarda bir dakika ile başla. Her gün bir dakika meditasyon yap bir hafta boyunca. Sonra iki dakikaya yükselt. Sonra üç dakika, sonra beş, bir bakmışsın yirmi olmuş. Benim genelde yapmayı sevdiğim şey yirmi bir dakikaya kuruyorum zamanlayıcıyı. Bir dakika fazladan kendime hareket etme, dikkatimin dağılması veya yüzümü kaşıma gibi şeylere fırsat tanıyorum. Öncesinde transandantal meditasyon çalışması yaparsan, yani om diye sesler çıkarıyorlar ya hani. Bunu yaparsan bir beş dakika, zihnin çok daha kolay boşalacaktır ve açık bir algıyla meditasyon yapabileceksindir. Aynı zamanda nefes çalışması yaparsan, Wim Hof gibi çalışmalar, senin beynini de vücudunu da açacaktır, rahatlatacaktır ve meditasyona çok daha optimal bir halde girebileceksindir. Meditasyona odaklanamamanla alakalı başka bir çözüm daha vereceğim. O da sabah uyanır uyanmaz meditasyon yapmak. Bağışıklık sistemini güçlendiren bir nefes egzersizi videosu var. O nefes egzersizi videosunu yaparsın her sabah. Hemen ardından bir meditasyon yaparsın. Uyanır uyanmaz meditasyon yapmak Algını şimdiki yaşadığın ana getirmek çok etkili bir şey. Gününü çok daha verimli geçirebileceğin bir hale getirecektir. Algını, zihnini çok daha açacaktır. O nefes videosunu yaptıktan hemen sonra oturacaksın böyle. Diyeceksin ki zihnimde, bedenimde olmaktan vazgeçip birazcık algımı buraya getireceğim. Şöyle nefes verip algını önündeki alana getireceksin. Önünde bir manzara varsa oraya getireceksin veya duvar varsa duvara getireceksin. İçinde bulunduğun alana getireceksin dikkatini, odağını. Başka bir tavsiyem, meditasyonun sıklığını arttırabileceğin bir şey, düzenli yürüyüşlerinde dene. Sürekli bir yerden bir yere yürüyorsundur. Metroya bile biniyorsan veya taksiye bile yürüyorsan, bir dakika bile olsa bir yerden bir yere yürürken her adımında ayak tabanlarına odaklanabilirsin. Bedeninde nasıl hissediyorsun bunlara odaklanabilirsin. Yürüdüğün yolun tekstürüne, zemin asfalt mı yoksa fayans mı, nasıl görünüyor zemin, etrafındaki farklı renkleri sayabilirsin. Etrafındaki sesleri getirebilirsin odağına. Ki ben bunu söyler söylemez belki bir anda sadece videoyu dinlemediğini, etrafında başka seslerin de olduğunu fark ettin. Farkındalığını şu anda hissettiklerine, duyularını arttırmaya getirdiğin bir meditasyonu da gene buraya bırakacağım veya videonun açıklama bölümünde bulabilirsin. Şimdi meditasyona giriş. Birinci günün diyelim. Oturacaksın, bir beş dakika zamanlayıcı kuracaksın ve bu beş dakika boyunca hiçbir şeye odaklanmayacağım. Eğer aklına düşünceler gelirse bazen o düşüncelere verdiğin önem şimdiki ana odaklanmaktan alıkoyuyor seni. O düşünceleri bir kenara not al ve bu beş dakika bitince bunlara bakacağım, bunlara özen göstereceğim de. Bu zihnini boşaltmayı ve en azından o aklına gelen şeyi düşünmeyi biraz daha erteleyebilmeni sağlayacaktır. Zihnini açabilmeni sağlayacaktır. İkinci gün bir şükran meditasyonu yaparsın. Gene onun da bir örneğini buraya bırakabilirim veya kanalımda bulabilirsin. Meditasyon ne zaman yapılmalı? Sadece sabahları yapmanı tavsiye ediyoruz şimdi kolaylaştırmak için ama akşamları da yapabilirsin. Sadece sabah yapmak zorunda değilsin. Gece de yapabilirsin. Kulüpte de yapabilirsin. Üniversitede de yapabilirsin. Dersin ortasında da yapabilirsin. Çalışıyorken de yapabilirsin. Ee, çalışırken yapabileceğin meditasyonlardan birine örnek mesela akış kafası meditasyonu. Çalışmanı hızlandıracaktır. Zihnini açıp çok daha etkili bir, verimli bir çalışma seansı geçirmeni sağlayacaktır. Gene onun da örneğini buraya bırakacağız. Meditasyon her an her yerde yapılabilir aslında. Bir sürü meditasyon çeşidi var.
Transendental meditasyondan tut, nefes meditasyonlarına kadar. Meditasyona nereden başlanır? Bizimle başlayabilirsin veya herhangi bir meditasyon kursuna katıl. Son olarak özellikle son dönemlerde popülarite kazanmış bir meditasyon şeklini anlatacağım. Meditasyonun nefes egzersizleri olan versiyonu. Holotropik var, Wim Hof var, dört yedi sekiz meditasyonları var ki frekansını yükselt meditasyonunda dört yedi sekiz nefesi yöntemi kullanılmış. Bu nefeslerin her birinin amacı var. Bazıları seni çok sakinleştirirken bazıları nabzını hızlandırabiliyor. Bazıları ise beynine aşırı oksijen yüklediğinden bilinçaltına erişim sağlıyor veya yüksek frekanslara erişim sağlıyor. Kafanı güzel yapabiliyor, farklı gerçeklikleri geçmeni kolaylaştırabiliyor. Yani kısacası meditasyon alanındaki en güçlü meditasyon şekilleri, en ileri seviye meditasyonlar, nefes meditasyonları. Ve bu herkese açık kaynak şeklinde sunulmuş bir şey. Maalesef çoğu kişi yapmıyor. Vücudunu alkoloza sokmaktan korktuğu için. Ama bununla alakalı detaylı e, bilimsel makaleleri Wim Hof sitesinden araştırabilirsin mesela. Vücudunun alkalik bir e, moda geçmesi kötü bir şey değil. Aslında çoğu zaman iyi bir şey. Vücudun birçok ağır e, durumu kaldırabilecek hale geliyor. Yoğun duyguları işleyebilecek, kaldırabilecek hale geliyor. Son olarak meditasyona bir an önce başlamanı tavsiye ederim. Çünkü başladığın andan itibaren hayatının değiştiğini fark edeceksin. Hayvanların e, sana çok daha rahat, gönül rahatlığıyla yaklaşabildiğini veya seninle daha kolay anlaştığını fark edeceksin. İnsanların sana çok daha fazla çekim duyduğunu fark edeceksin. Ve hayatının birçok alanında duygular seni yavaşlatmadan çok daha verimli, efektif bir şekilde yaşayabileceksin. Benden bu kadar. Anı yaşa, unutma. Hayatını yaşamak için hayatın boyunca beklemeye değmez. Şu andan itibaren anı yaşa, hayatını yaşa. Görüşmek üzere.